Bizim için en önemli alanlardan biri Urfa'nın turizmini geliştirmek. Çünkü turizmde hayat var, turizmde gelecek var ve Urfa'da bu potansiyel var. Şimdi böyle bir şehrin belediye başkanı olarak gerekirse her yere gidilir, gerekirse herkes ziyaret edilir, gerekirse tanıtım için bütün imkanlar seferber edilir. İşte biz de gecemizi gündüzümüze kattık ve buradan bizim bu kısa sürede, ben daha önce de söyledim, benim bu kısa sürede yapabileceğim en önemli hizmetlerden biri Urfa'yı dünyaya daha çok tanıtmak. Onun için bu etkinliklere biz çok önem veriyoruz. Bundan sonra da arkası gelecek. Ay sonunda yeni bir etkinliğimiz olacak Avusturya'da. İnşallah orada da çok güzel bir sergi açılışı, onun akabinde Urfa'nın tanıtımı için çok güzel bir etkinliğimiz olacak. Arka arkaya gelecek inşallah bu etkinlikler.